Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Barbie evini açacağız sizinle. Ne diyeceğim?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Barbie evimizi kurduk. Bakın, şimdi içini tanıtacağım size. Mesela bu deniz kızı buradan içeriye gidiyor. Ve şurası da bir salon. Burada da bir mutfak var. Köpekçik ve kedicik. Ve bakın nasıl fırın.
Buzdolabımız.
Buzdolabı var.
Burası kedinin evi, yuvası.
Burada da bir
Arka tarafı da
böyle bir salon.
televizyon.
Kurulumu biraz uzun sürdü. O yüzden videonun tamamını çekemedik.
Ve burada da böyle bir banyo suyu var. Ve sifon da var.
Bu şekilde.
Bu şekilde.
Burası yatak odası.
Orası da yatak odası. Burada da bir salıncak var.
Şuradan ekstra yavru bir yatak çıkıyor.
Evet. Alt atak yatakçık.
Şöyle.
<laughs> Şurada da yukarı katta da çimenlikte var. Burada da şark yeri var. Bakın burada pastacık var. Burada mangal yapabiliyoruz.
Evet. Burası da müzik odamız.
Evet. Şunu şöyle. Gördünüz mü? Çok güzel.
Işığını da kapat istersen tatlım.
Şöyle de oluyor. Ya da şöylesini deneyelim.
Ekstra müzikleri de var.
Hani ben gece. Ya da böyle şeyler yapıyoruz işte.
Evet, şimdi ışığı açalım ve asansörümüzü gösterelim.
Tamam. Asansörü
Burada bir asansörümüz var.
göstereyim nasıl olduğunu.
Göster bakalım tatlım.
Burada da deniz kızımızı alıyoruz. Burada kapısı var. Açıyoruz. Bunu içeriye sokuyoruz. Ve
Kapatıyorsun kapıyı.
kapıyı da kapatarak yapıyoruz. Çocuklara kapıyı kapatarak yapıyoruz. Bakın.
Yavaş olursan sakin. Yavaş.
Şöyle.
Düğmesine basıyoruz ve yukarıya kaldırarak çekiyoruz.
Ve ben şöyle düğmesine basıyoruz. Ve buraya getiriyoruz. Ya da tuvalete geldiyse buraya götürüyoruz tabii ki.
Evet, buradan da yürüyerek çıkabiliyor buradan, değil mi? Göster bakalım.
Bakın.
İşte ya da
Deniz kızımızın kuyruğu biraz uzun olduğu için. Evet, çok güzel.
böyle.
Şimdi başka neleri var? Burada kaydırağımız var.
Burada da meyve suyu var.
Şöyle bir kaydırağımız var.
Buna su da, buna
Kaydırağı istediğiniz bölüme takabiliyorsunuz. İsterseniz buraya takabiliyorsunuz.
istersek buraya
İster buraya veya buraya takabiliyorsunuz.
ya da buraya. Ben ama buraya istedim.
Evet. Şöyle. Tamam. Şöyle. Evet.
Hey, ben buraya istiyorum.
Ekstra içinden köpek havuzu ve köpek kaydırağı da çıkıyor. Bu da havuzumuz.
Burada meyve suları var.
İşte bu şekilde. İçerisinden herhangi bir bebek çıkmıyor. Kutusunda tekerlekli sandalye gösteriyordu ama tekerlekli sandalye de çıkmadı.
Çünkü onlar biraz uyduruk yapmışlar.
Evet, ne diyorduk?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.